Evet arkadaşlar, ee, uzun bir aradan sonra bir, çok bir istek vardı. Baju ismi Starset kullanıcıları için özel bir set, özel bir ritim yazdım onlar için. Ee, bayağı bir meşakkatli bir ritim bu. Şarkı da öyle desen çok e, sakat bir şarkı. Ama biz hakkından geldik Allah'ın izniyle. Laptopta çaldığımız temin e, birebir yani. Burada introyu açıyorum. Aynısını birebir şeyini ayarlıyorum. E, nedir o? Metronomu ayarlıyorum. Birebir aynısı çalıyor. Esasında öyle yapsak mı ya?
Onu bir dahakine yaparız. Biz bir okuyalım. Ondan sonra.
Hayır, göstermek için diyecektim ama neyse uzun sürecek şimdi o.
Aynen.
Ee, arkadaşlar şimdi biz bunu yaptık. Ama e, çalabilen arkadaşlar için söylüyorum. Yani profesyonel arkadaşlar için söylüyorum. Şarkı intro zaten otomatikman dört dörtlük çalıyor. Problem yok. E, intro bittikten sonra varyasyon birde normal canlı çalabilenler, profesyoneller çalabilir.
Profesyonel ama.
Canlı çalabilenler çalabilir. Bir de e, birde ve üçte, yani birinci varyasyon ve üçüncü varyasyonda çalabilirler. Ee, biz bunu ikinci varyasyonu da çalamayanlar için yaptık. Yani amatör olan arkadaşlarımız vardır.
iki ve dört.
iki ve dört. iki ve dört de hemen şana girdiği anda, şarkının şanına girdiği anda ikiye basacak. Sen Sivas'ı seyret nakarat bölümüne geldiği anda dörde basacak.
dörde basacak. Aynen.
Profesyoneller bire basacak. Canlı çalanlar sahnede bir ve üçü kullanacaklar. Varyasyon bir ve üçü kullanacaklar. Ee, bu ritim gerçekten çok zor bir ritim. Yani yedi sekizlik falan değil, on sekizlik değil, on iki sekizlik falan değil bu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bayağı bir uğraştık, uğraştık.
Karışık bir ritim ya.
Güzel, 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 çok güzel oldu. Kasetle birebir oldu arkadaşlar. Ben şimdi e, bir çalmak istiyorum bunu. Başında da ben öylesine bir şeyler yaptım. Böyle davul zurnayla işte karşılama gibi giriş, girişmiş gibi bir şey yaptım. Şarkıyı sen Kadir'im be, ufaktan böyle mırıldan böyle şarkıyı da takip etsin arkadaşlar da neyin ne olduğunu anlasınlar, tamam mı?
Buyur abi. Tamam. Biz önce profesyoneller için girelim.
Profesyoneller için yapalım, sonra bırakırız orada, sonra iki ile dördü açarız, tamam mı?
Altyapı bir ile üçü. Aynı orayı tekrar aynı nakaratı söyleriz.
Yani, yani ritmin tutup tutmadığına bakacağız biz.
Aynen.
Gerçekten yazılmış mı yazılmamış mı? Çünkü herkes bu şarkıyı okurken sahnede biliyorum ki ben hata hata üstüne hata hata üstüne sorunlar çekiyor. Ben profesyoneller için bir ve üçü kullansınlar profesyoneller.
Evet.
E, şan bölümünde bir, nakarat bölümünde üçü kullansınlar. E, amatör olan arkadaşlar varyasyon iki ile dördü kullansınlar. Baju U S B Star Set kullanıcıları için söylüyorum arkadaşlar. Evet, ben başlıyorum arkadaşlar.
Başlayalım abi.
Tamam. Öyle giriş bir intro yaptık biz.
Pet üçte bir şey beğenmiştik ya abi. Üçüncü pet.
Petleri de mi kullanıyorsun?
Üçüncü peti hemen girişe yakın.
Tamam.
Davulunu da yazdım arkadaşlar. Çok zordur davulu yazmak.
Aynen.
Kadir'im oku ufaktan, ben de basayım biraz bir şey.
Tamam abi. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönül yar sana küstü, yar sana küstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Evet arkadaşlar, gördünüz, sorun yok, problem yok. Biz orkestra olarak çaldık. Şimdi e, çalamayan arkadaşlar için de üstüne okusunlar pilot olarak.
Çalamayan.
Evet. Introdan gene giriyorum.
Tamam.
<clears throat> Çalmak istersen korkun gel.
Yo yo.
Gel istiyorsan.
Kendi çalıyor zaten.
He?
Kendi çalıyor zaten. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönül yar sana küstü, yar sana küstü.
Varyasyon iki. Varyasyon iki.
Ah sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Bu pilot arkadaşlar. Burada Amerikalı oluyor işte. <laughs>
Ah sen Mardin'i seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Ne istiyorsun? Hele ole ole ole. <laughs> Evet. Orada bastığımız anda zaten şarkı bir tane daha başlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu baju U S B Star Set'i kullananlar arkadaşlarım için, onlar için ya update'lerim sürekli devam ediyor. Takip etmeye devam edin. Arkadaşlar lütfen videoyu da paylaşırsanız mutlu olurum. Baju U S B Star Set kullanan arkadaşlardan rica ediyorum. Paylaşırlarsa e, mutlu olurum.
En azından bilmeyenler görmüş olur yani.
Ha, yani hem artı bir şey istiyorum arkadaşlar. Yani bu baju U S B Star Set'i kullananlar için demiyorum da. Videomu seyreden arkadaşlara da, Facebook'umda ekli olan arkadaşlara da söylüyorum. Lütfen beni etiketleme yapmayın arkadaşlar. elli bin tane şey geliyor, nedir o? Bildirim geliyor, mesajlar geliyor. Artık işin içinden çıkamaz hale geliyorum. Bir tane video atıyorum, işin içinden çıkamaz hale geliyorum. Bütün herkes yazıyor, bana soruyor. Tamam sorsunlar da artık beni etiketleme yapmayın. Ne olursunuz. Bak ben bir sürü video yapıyorum. Bir Allah'ın kulunu etiketlemiyorum. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Facebook'uma yeni katılan arkadaşlara da rica ediyorum. Beni tanımayanlar, daha yeni yeni arkadaş olduğumuz arkadaşlarımız bilmiyorlar. Sürekli bir etiketleme yapıyorlar. Adam fotoğraf çekilmiş, beni etiketliyor. Bir tane video yapmış, macun çalmış, beni etiketliyor. Lütfen arkadaşlar. Yani lütfen macun değil de ne çalarsanız çalın. Beni etiketlemeyin de ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Baju U S B Star Set kullanan arkadaşlarıma buradan saygılar, sevgiler, hürmetler. Herkese e, sayfamdaki bütün baju U S B Star Set sayfamdaki arkadaşlarıma saygılar. Buradan da bayramlarınızı kutluyorum. Ramazan bayramınız, şey, Kurban bayramınız mutlu olsun, kutlu olsun arkadaşlar.
Kurban Bayramı.
Ee, Allah sağlık versin, sıhhat versin hepinize. Ee, baju U S B Star Set'i kullanan arkadaşlarıma şimdiden hepsinin bayramı kutlu olsun ve Facebook'umda e, ekli olan bütün arkadaşlarımın da şimdiden bayramlarını kutluyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu paylaşırsanız memnun olurum. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar.